Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün iskender yapacağım arkadaşlar akşama. Böyle buradan bir altı yüz gram kıymam var. Baharatlarım var, isteğe bağlı. Karabiber, e, karabiber, kimyon, toz biber, e, pul biber, tuzum var. Burada bir tane büyük boy soğanım var, rendeledim. İki kaşık da yoğurdumuz var. Şöyle yoğurma kabının içine hepsini de alacağım arkadaşlar. Suyuyla beraber soğanın, rende soğanı alıyorum. Vallahi bu aralar çok meşhur oldu. Biz de deneyelim. Eğer çok güzel böyle lezzetli bir şey olursa paylaşacağım. Lezzetli bir şey olmazsa paylaşmayacağım arkadaşlar. Çünkü ben her zaman söylüyorum, olmayan bir şeyi kesinlikle olmuş gibi gösteremem. Şu kaşığım biraz elime ufak geldi. Şöyle üç kaşık yoğurt koydum. altı yüz gram, üç kişilik yapıyorum arkadaşlar ben. Şöyle altı yüz gram da kıymamı koydum. Şöyle yoğurma kabıma da aldım. Güzelce bir yoğrulsun. Ben bunu bugün şimdi yoğuracağım. Akşama hazırlayacağım arkadaşlar. Biraz dolapta dinlensin. Güzelce yoğurduktan sonra bir saat iki saat dinlensin. Köfte her zaman o zaman lezzetli oluyor. Mutlaka dinlendirmek gerekiyor. Fişini takmadan çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, güzelce harcımızı yoğurdum. Bakın yumuşacık. Dur göstereceğim tekrar size. Yumuşak olsun ki dağılması kolay olsun. Eğer ki baktınız biraz daha sulu, şey yumuşak değil, o zaman bir kaşık daha yoğurt koyarsınız. Benimki tam iyi oldu. altı yüz gram kıymam, kıymamın bakın şöyle kıvamı hani kağıda sürülebilir şekilde olsun ki kolayca dağıtalım. Şimdi ben bunun üzerine kapatıp dolapta dinlendireceğim. Yemek saatimize yakın hemen fırında zaten on beş yirmi dakikada pişecek bir malzeme olduğu için arkadaşlar sabahtan hamurumuzu, şeyimizi, kıymamızı yoğurmuş olduk. Şöyle üzerini kapatıp dolabında biraz dinlendireceğim. Diyelim. Şöyle bir kere daha kaşıkla karıştıracağım. Şöyle kendine gelsin. Evet. Şöyle parça parça dökeceğim. Sermesi kolay olsun. Hepsini ortaya dökersen ezmesi de kolay olmuyor tabi, uğraştırıyor. Şöyle kenarlarından artanları da alırız tekrar. Evet, bir tane de üzerine Evet, şöyle kenarlarına doğru, bakın çok kolay da yaydım. Kaşıkla böyle parça parça koyarsanız daha kolay oluyor. Dört bir tane ortasına atarsan sizi de uğraştırır. Bakın. Evet. Böyle üç tane çıkacak. yedi yüz altı yüz gramda. üç kişilik. Evet. Şöyle arkadaşlar. Heh. Bir tanesini beraber yapalım. Ne kadar ince o kadar güzel pişer. Döneri ne kadar ince kesiyorlarsa o kadar lezzetli olmuyor mu? İşte öyle mantıktan giderseniz. Bakın şöyle kenarlarından taşanları hemen elimle parmağımın ucuyla aldım. Şöyle olmayan yere koyarız. Bayağı da şu taraflarda kalınlık var. Heh. Şöyle. Evet. Taşarsa kenarlarından alacağım. Ne kadar ince olursa o kadar güzel olur diye ben şöyle incecik yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Bunun işi bu kadar. Şuraya da geleyim. Evet. Şöyle aldım. Aynısını yine tekrar kullanacağım için düzgün kaldırıyorum. Şöyle kenardan kaldırdım. Şöyle şu fazlalıklarını şöyle aldım. Evet arkadaşlar, şöyle şu genişlikte katlıyorum. Şöyle şu genişlikte katlayacağım. Evet. Üçünü de bu şekilde hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazırladım. E, fırına gitme zamanı geldi. Ben şöyle kenarda e, bir tane bayat ekmeği küp küp doğradım. Ekmeğin bayat ekmek, pide yerine ekmek kullanacağım. Onu da fırında kızartacağım. Hiç yağ koymadan. Yağını falan koymayacağım. Çıtır çıtır kızarsın. İkisini de fırına gönderiyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar. Fırında pişerken ben de bir taraftan yarım kaşık e, biber salçası, yarım kaşık domates salçası. Onu şöyle güzelce bir kavuruyorum. Sosunu yapıyorum. Burada tereyağımı koydum. Burada da et suyum var. İçindeki parçaları süzeceğim. Biraz böyle sosuna et suyu koyacağım. Ekmekler biraz kavlansın diye. Şöyle güzelce kavurayım. Yağım da kızsın. Ekmekleri Dönerim fırında. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle dönerimi açıyoruz artık. Bakın şöyle sulu sulu. Çok güzel olmuş. Şöyle bunu alayım hemen kenara. İkinciyi de açalım. Çok sıcak. Evet. Üçüncüyü de açtım. Evet arkadaşlar, şimdi ben döneri biraz daha fırın tadı versin diye, bakın şöyle üsttekiler kızarmış. Biraz daha fırın tadı versin diye fırına tekrar vereceğim. Çok sıcak. Ben şöyle bir kızarsın. Hafiften şöyle bir beş dakika daha fırın göstereceğim. Bakın sulu sulu çok güzel olmuş. Ekmeğim de bu arada kızardı. Evet. Şimdi burada kaynayan et suyumu salçamın içine süzeyim arkadaşlar. Süzeceğim. Şöyle kenarı çok sıcak tavaların sapları. Şöyle süzelim ben. Evet, şöyle bir kaynasın. Erisin. Evet. Altını kapattım. Şöyle her tarafına geçiyor. Arkadaşlar ben böyle paylaşım tabağı yapıyorum. Üç kişiyiz evde. Oturacağız, birer köşesinden yiyeceğiz. Evet, şöyle bol salçasını da koydum. Şimdi fırından dönerlerim de çıkacak. İki dakika fırın göstermek istedim. Yağım da burada kızıyor, tereyağım. Evet, şöyle nereye koyacağımı bilemedim. Evet, şöyle üzerindeki dönerin yağlarını da koyacağım. Bakın. İncecik yaprak yaprak. Şöyle şu parçaları da böleceğim. Dönerimin üstüne koymak için.
Evet arkadaşlar. Dedim ki size güzel olursa paylaşacağım, güzel olmazsa paylaşmayacağım dedim. Bunu ben paylaşacağım sizinle. Bu lezzetli bir şey oldu. Biraz da et suyu koyduk mu şeyin üzerine daha da lezzetlendi. Oh. Açamadım. Çok sıcak. Hmm. Evet. Şöyle kenara alıp dönerimin üzerine hepsini kapatacağım arkadaşlar. Şöyle küçük parçalar halinde. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Eğer ki abone olmadıysanız aboneliklerinizi bekliyorum. Şöyle bir bakın, o kadar lezzetli ki. Yani bunu dışarıda yemeye kalksa üç kişi hem de bu kadar bol döneri olmaz. Zannetmiyorum bir kişiye iki yüz gram falan vereceklerini. altı yüz gramdan üç kişiye bol bol yaptım. Bakın şöyle. Evet. Harika. Hmm. Bu kadar. Tepside hiçbir şey kalmasın. Onu da koyayım şöyle. Suyunu, yağını. Evet, şöyle. Yağını da iyice bir köpürsün şöyle kenarda. Üzerine de verdik mi? Oh, oh, oh. Arda da gelmedi. Arda'yı bekliyorum bir taraftan da. Dershaneden. Hmm, evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, şöyle. Zaten içindeki et suyu yağlıydı. Kıymamız yağlıydı. Bir de üzerine tereyağını verdik. Bize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.